Herkese yeniden merhabalar. Bugün sizlere harika bir kap tatlısı tarifiyle geldim. 4 tane elde ediyoruz bu ölçülerle. 4 tanesinin maliyeti yaklaşık olarak 150 TL. Yani dışarıda aynı tatlıyı yeseniz ne kadara mal olur az çok biliyorsunuzdur. Çok daha uygun fiyatlı oluyor ve aşırı lezzetli. Hemen yapımına geçelim. İlk olarak pastacı kremamızın yapımıyla başlıyoruz. Tencereye yarım litre sütü aldım. Ayrı bir kaba 2 tane yumurta sarısı ve şekerimin yarısını ilave ediyorum. Yarısını da tenceredeki kaynamakta olan sütüme ilave edeceğim. Henüz daha sütüm soğuk, altını yeni açtım. Yumurtamı ve şekerimi şöyle hızlıca karıştırıyorum. Daha sonra diğer malzemeleri ilave edeceğim. Nişastayı da ilave ediyorum. Bu arada kullanmış olduğum malzemelerin ölçüleri açıklamalar kısmında yer almakta. Oradan bakabilirsiniz. Nişastayı ilave ettikten sonra sütüm hala soğukken şöyle birkaç kaşık az bir miktar olacak şekilde ekliyorum. Daha kolay açılması için ve karıştırıyorum. Sonrasında sütümün kaynamasını bekleyeceğim. Kaynama noktasına geldikten sonra temperleme işlemi yapacağız. Yani sıcak sütü nişastalı karışımımızın içerisine dökeceğiz. Şu an sütüm kaynadı. Gördüğünüz gibi sütü ekleyerek hızlı bir şekilde karıştırıyorum. Ve aslında ısı dengesi yapıyoruz burada. Daha sonra nişastalı karışımı tekrar sütün içerisine ekleyip karıştıracağım. Güzelce karıştırıyorum ve kıvam almasını sağlıyorum. Gördüğünüz gibi kremam hazır. Altını kapattım. Altını kapattıktan sonra içerisine tereyağımı ilave ediyorum. Bir paket de vanilya ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Şimdi kremamı daha çabuk soğuması için ayrı bir kaba aktardım. Üzerine bir streç film geçireceğim ama gördüğünüz gibi kremaya sıfır bir şekilde streç film geçirdim. Şimdi oda sıcaklığına geldikten sonra buzdolabına kaldıracağız soğuması için. Çikolata sosumuzun hazırlığına geçebiliriz. Tüm malzemelerimizi tenceremizin içerisine ekliyoruz. Henüz ocağımın altını yakmadım. Önce malzemeleri ilave edeceğim. Daha sonra homojen bir kıvam alana kadar karıştıracağım. Sonrasında ocağımın altını yakıp pişirme işlemine başlayacağım. Güzelce karıştırıyoruz. Kıvam alıncaya kadar bu şekilde sürekli karıştırarak pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde. Şimdi ocağımın altını kapatacağım. Daha sonra içerisine 25 gram kadar bir sütlü çikolata ilave edeceğim. İsterseniz bitter çikolata da kullanabilirsiniz. Tercihe bağlı. Çikolata güzelce eridikten sonra kenara alacağım. Ara ara karıştırarak soğumasını sağlayacağım. Bu arada orman meyveli sosun yapımına geçiyoruz. Sosum için 125 gram kadar orman meyvesinin içerisine 40 gram kadar şekeri ilave ettim. Şeker güzelce eriyip meyveler suyunu salana kadar karıştırıyorum. Daha sonra bir miktar su ilave edeceğim. Şöyle az bir miktar su ekliyorum kıvamının açılması için. Çünkü kap tatlı yapacağız. İçerisinde böyle çok yoğun bir sos istemiyorum. Biraz akışkan olmasını istiyorum. Meyveleri şöyle tahta kaşığının arkasıyla ezerek güzelce kıvam almasını sağlıyorum.
Sosumuz hazır. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde. Şimdi bunu da soğuması için kenara kaldıracağım. Pastacı kremam ve soslarım soğudu. Şimdi kremamı dolaptan çıkardıktan sonra şöyle mikserle bir miktar çırpıyorum kıvamını yumuşatmak için. İçerisine 2 yemek kaşığı labne peyniri, 3 yemek kaşığı kadar da krema ilave ediyorum. Daha sonra güzelce çırpacağım ve kremam hazırlanmış olacak. Kıvam bu şekilde, gördüğünüz gibi harika bir krema, oldukça lezzetli. Şimdi kap tatlımızı hazırlıyoruz. Tüm malzemelerimizi birleştirmeye geçebiliriz. İlk olarak tabanına 2 yemek kaşığı kadar kremamdan ilave ediyorum. Güzelce yaydırıyorum. Daha sonra üzerine kedi dili koyacağım. 12 tane kedi dili bisküvi kullandım. Bu tarif için yeterli geliyor. İlk olarak kedi dillerimi güzelce sütte ıslatıyorum. Daha sonra kremamın üzerine güzelce yerleştiriyorum. Üzerine yaklaşık olarak 2 tatlı kaşığı kadar sosumdan ilave ediyorum. Aynı işlemleri bir kat daha tekrarlayacağım. Üstüne de çikolata sosumu ilave edip bitireceğim. Üzerine de yine süslemek için biraz frambuaz sosu gezdirdim. Siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Dediğim gibi bu şekilde 4 tane kap tatlısı elde ediyoruz. Oldukça lezzetli, kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Bakın zaten kıvamı da buradan harika gözüküyor. Ben çekim yaptığım için çok fazla dolapta bekletemedim. Buna rağmen kedi dilleri bile oldukça yumuşaktı. Tadı gerçekten enfes. Yani kesinlikle bu tarifi deneyin. Deneyenler aşağıya yorumlarını bırakabilirler. Sağ alt köşede bulunan butona tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni tariflerden haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.